Bakın, İzmir depreminden sonra kurulan deprem komisyonunda tam beş yüz yirmi iki sayfalık bir üretim yapıldı ve iki yüz altmış sekiz maddelik önermeler sunuldu. Ne yazık ki bu da kağıt üzerinde kalıyor ve hayata geçmiyor. otuz altı milyar dolar iki bin iki yılından beri deprem vergisi adı altında toplanan vergiler yerinde kullanılmadı ne yazık ki. Bu durumda yapılması gereken aklın, bilimin, teknolojinin ve eğitimin ışığında mutlaka doğru bir risk yapılanmasını oluşturmamız gerekiyor. Bugün toplanma alanlarından başlayarak deprem öncesi, deprem sırası ve deprem sonrasında insanların bilinçlendirilmesi ve unutmamaları gerekiyor deprem olgusunu. Vatandaş unutabilir ama unutmaması gereken devlet görevlileri elli yıllık, yüz yıllık öngörüler yaparak aklın ve bilimin ışığında depreme dönük önlemler alınması gerekmektedir. Afet Bakanlığı kurulmalı ve mutlaka fay zonları üzerinde yapılanmaların yasaklanması gerekmektedir. Yine zemin etütleri ve imar planına esas jeolojik etütlerin mutlaka yapılması gerekiyor. Bu doğa olayını afete dönüştürmememiz gerekiyor. Siyaset üstü davranmamız gerekiyor. Bu görüntüleri de artık Türkiye'de yaşamak istemiyoruz. Deprem sadece bir doğal afete dönüşmüyor. Aynı zamanda ekonomik afete dönüşüyor. Ekonomisini kaybeden insanlar unutulmamalıdır ki bağımsızlığını da kaybediyor. otuz dokuz sonrası ekonomik felaket yaşanmıştır. doksan dokuz sonrası ekonomik felaket yaşanmıştır. Büyük can kayıplarının yanı sıra bağımsızlığımızı da kaybetme riskiyle karşı karşıyayız. İstanbul'da ve Anadolu'nun her tarafında depreme ve afete ilişkin önlemlerin bir an önce alınması gerekiyor. Sadece her yıl deprem yıl dönümlerinde sadece anmakla bu işi geçiştirmek sadece sıra sağmaktır. Herkes aklını